Sevgili Damdaki Mizahçı dostları, Dam Üstünden Fıkralar'da on ikinci fıkramızla karşınızdayım. Hafıza kaybı. Hafızasını yitiren adam kimseyi tanımaz hale gelmişti. Evin içinde karısına sen de kimsin, çocuklarına bunlar da kim diye sorar olmuştu. Akşam televizyonda haberleri izlerken benzine gene zam geldiğini duyan adam kendi kendine söylendi. Ya arkadaş, bu benzine daha dün zam gelmişti be. Kocasının zammı hatırlamasına sevinen kadın heyecanla konuştu. Kocacığım bak, hafızan yerine geldi. Dünkü zammı hatırladın. Adam ilgisiz bir tavırla dönüp karısına yanıt verdi. Hanımefendi, siz kimsiniz? Sizi tanımıyorum ama benzine öylesine sık zam geliyor ki bunu unutma olanağım yok.